Yarın bir gün tule tent alırsak. <laughs> Ha ilk başta dayıyorsun.
Evet.
Ondan sonra diktiğine karar veriyorsun bunu sonra. Şimdi onu da onu da şey yapacaksın. Kesinlikle ama büyük tente lazım ya, ihtiyaç yani. Hem yağmur için hem de gölge için. Ne göletine geldik şimdi arkadaşlar? Nereye? Burası neresi?
Efteni Gölü.
Efteni Gölü. Düzce.
Ve kuş cenneti de diye. Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İki masada var. Çok güzel bir kahvaltı hazırladık ya. Şu manzarada. Bu ekmek nasıl bir ekmektir ya?
Köy ekmeği.
Bolu köy ekmeği mi diye geçiyor.
Düzce.
Düzce'nin ekmeği mi?
Fatih, o poşetiyle ekmeği şu köşeye koy. Simiti de üstüne koyalım. Bunu da dörde böleriz.
Ne yapıyoruz? Topluyoruz, devam ediyoruz.
I look out across the water,
Alışmanız lazım bu arada.
Zıplasın.
I feel the breeze, but in my heart I hear the calling of my old
Nereye gidiyoruz? Aydınpınar mı?
But I've still got Tennessee on my mind.
Şimdi su doldurma zamanı. Anahtarlar senin yanında, oradan verir misin bana? Yeri.
Su deposunu.
Evet. Evladım dalmayın ağaçlara. Parasını verin oradan. Ama iyi de yiyorlar orada ya. Çatır çatır. Su doldurmaya durduk. Hmm.
Buradan.
Still hear the calling of Tennessee each and every time. And I've still got Tennessee on my
Bize ayran yapabilir misin diye mi deniyorsun? Geri geri mi gideceksin o kadar?
Aydınpınar Şelalesi'ndeyiz.
Ben kapıcı kamera rapor çok verdim.
Muhteşem bir şelale, muhteşem bir yürüyüş yolu. Arkadaşlar bu tarafa gelseniz bu rotayı tavsiye ederiz.
Hoş geldi.
Motokaravanda yolculuk adlı videomuzda. Bu kadar toplanmıyorlar ya öyle, baksana lavabonun içi falan. Sen <laughs> Su olmadığı için yıkamamış.
Yok ya.
Tamam tamam. Hadi biz de yedik yedik.
Çekme çekme.
Kapat kapat.
Kapat kapat. Neredeyiz?
Aydınpınar Şelalesi ikinci etap çubukları.
İki. Üçüncü etabı da atacaklarmış değil mi? Alabildiğine fındık. Wow. Şelale şu an ormanın içinde kaybolmuş. Şuradan inmeli. Allah bence doğaya sabır versin. Dur ya, ben onu bir açıklayayım. Bizim yaz videomuz vardı. O yaz videosunda yolun kenarında su alırken böyle canım su kenarını bildiğiniz çöp ötesi bir yere çevirmişlerdi. Ben de orada sinirlendim. Yani biz doğaya niye bu kadar saygısızız, niye bu kadar acımasızız diye. Orada çöp atanları eleştirmek yerine beni eleştirenler oldu. Hem de yazarak abla niye bu kadar sinirli diye. Yani ne yapsaydım, tebrik mi etseydim, sinirlenmeseydim de acaba? Yani çöpten öteye götüren insanları. Biraz anlayamadım ben. Sizinle de paylaşmak istedim öyle. Bilmiyorum Özer koyar mı koymaz mı videoyu ama yani tuhaf geldi. Bilmiyorum. Neyse, bunu da buraya böyle bırakayım artık.
She was out there alone on the highway. She had a broken wing, she's trying to hide. And I was much too old to act on the feeling.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Then again, I ain't never had someone to hold. I wrote songs for a mockingbird. Take 'em all, leave 'em, I know that she heard. Songs for a mockingbird. Looking at me, she sang every word. Songs for a mockingbird. Oh, you give and you take and you live and you learn. Songs for a mockingbird. Oh.
Nereleri gezdik şimdi arkadaşlar? Efteni Gölü, Aydınpınar Şelalesi bir ve ikinci etaplar.
Aydınpınar Şelalesi bir ve iki.
Şimdi
Şimdi yeni bir şelale rotası çiziyoruz.
Şimdi Güzeldere.
hangi şelaleye gidiyoruz? Bizim karavan görünmüyor. Güzeldere Şelalesi'ne gidiyoruz ve günü kapatıyoruz. İsviçre'nin Alplerinde miyiz şu an? Neredeyiz arkadaşlar? Aman.
Güzeldere yolundayız.
'Cause there ain't much room for love on a mountain of lies. I wrote songs for a mockingbird. Take 'em all, leave 'em, I know that she heard. Songs for a mockingbird. Looking at me, she sang every word. Songs for a mockingbird. Oh, how could you fake it? Is that what you were? Songs for a mockingbird. Oh.
Nerede kalacağız ki? Park şeyi. Kapalı gibi mi sanki ama araba var sanki bir tane.
Burası Güzeldere Şelalesi'nin otoparkı. Burada herhalde normal çadırlı kamp alanı da var. Şelale alanı ileride. Bakalım kalacak yer seçelim kendimize. Sonra yemek için hazırlıklara girişelim. Burası da çok güzel. Tuvaleti var. Kır kahvesi, kır evleri, kır lokantası var. Bir gece kalacağız zaten. Bir ücretini öğrenelim bakalım. Bir görevli var şurada.
Evet.
Burası da belediyenin değil mi normalde?
Belediye işletiyor milli parkları.
Tamam.
Giriş kalma.
Tamam.
Şey yaparsınız, kart
Vermeyeyim mi?
Beni çeksene.
hepsini yaparız.
Merhaba.
Münasip şekilde çeker.
Tamam.
Niye?
Bir şey yok yani şey dedi, e, çok fazla alamıyoruz dedi. Hani öyle şeyler yani bunlara şey yapmışlar.
Karavan fazla almıyoruz dedi.
Milli parklar demiş hani kapasiteyi aşmayın diye.
Ne, kaç kişi var ki şu anda?
İşte hani daha gelecek mi diyor hani. İki kişi misiniz diyor. Devam hani bir gelince herhalde herhalde gündüz o bir ekip.
Yok, yetmiş beş kişi daha dedi.
Abartmasın ya. üç yüz ellilik ne var burada ya?
Buraya geldik bakalım, yerleştik. Yine su dolduruyor buradan ha.
Buraya çok mu geldin?
Buraya daha önceden
Yeni mi almıştı? Hiç yapılmamış mı?
Başladı yapmış orada.
Ya. Aa, buna kıyamam. Şaka şaka kıyamam.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Niye karanlıkta içinde oturuyorsunuz ya arkadaşlar?
Evet, güzel oluyor. İyice karamelize misi.
Bunlar ne ya böyle? Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Ha? Kamerayı yeme, yeme kamerayı. Bu da çok tatlı ya. Ne yiyorsunuz? Ne var orada?
Kuralı gibi değil mi?
Karavanda pazar sabahı. Kolay gelsin özüm.
Şey onu alayım bari.
Acıtıyorlar canlarını ama. Niye kızdın sen çocuklarına? Ama büyümüşler artık bunlar.
Sütten keseceğim artık sizi diyor bence.
O da onun kuyruğunu ısırıyor ya. Yazık yani. Bu da bir ana. Sen pişirdin mi?
Çok az kaldı.
Ben pişirdim, scrambled egg yaptım çocuklara.
Bak getir göstereyim.
Diyor ki ben diyor ben diyor hazırladım diyor. Peynir ve şey çıkartacağım diyor.
Ben de spesiyelimi hazırladım.
Ay. Çok iyi ya.
Biber, hellim ve sucuk. Kasap sucuk.
Bence çok güzel olmuş.
Renk cümbüşü.
Tam şu anda yemelik aslında da.
Tamam hadi hadi. Hadi şeker alayım. Şeker. Gelme. Ee, Zeynep'in şurada kırmızı bir kutusu var. Kilit. Onu getirir misin? Aa, çok susadım.
Güzeldere Şelalesi. Bu işte ya köknar ya da göknar, emin değilim hangi ağaç olduğundan. Böyle beyaz beyaz ya gövdesi. Yaprakları da şöyle bak Fatih.
Göknar olabilir abi.
Evet.
Çünkü
Çünkü çok uzuyor yukarı doğru. Burada yaylalarda falan da çok var. Bir tane şey var yukarıda. Ee, Pürenli Yaylası'na giderken o da yerinden. Ama Göknar anıtı var bir tane. İşte bin yıldan daha fazla olduğuna inanılıyor. O, ama sadece gövdesi kalmış. O da şeyden hesaplıyorlar ya, gövde genişliğinden hesaplıyorlar.
evet.
Hadi oraya bir videomuz var. Fatih ve şey. Burada bitiyor mu?
Yok, devam ediyor. Ha, evet, orada birazcık daha inmesin.
Hmm.
Nereye geldiniz?
Biraz daha.
Neredesiniz?
Güzeldere Şelalesi'ndeyim. Çok güzelmiş ama. Baksana. Çok ihtişamlı.
Hmm.
Baksana nereye, nereden görüyorsun onu.
Zeynep küçük, şurada bir hocamız var. Şeyde de güzel. Sonbaharda da çok güzel. Bunların hepsi kırmızı, sarı, turuncu olduğunda.
Hmm.
Biz işte gelmiş, kardayken çekmiş. Buranın demlenmiş. O da çok güzel. Her yer bembeyaz su akıyor.
Ne keşfettiniz derede?
Çok sesliymiş.
Sesleri var değil mi derenin?
With your hand on your heart, please tell me which way to go. 'Cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope? With your heart on your sleeve and It's a fine line between letting go and losing control. So I take my love.
İzlediğinizi beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve başkalarıyla videomuzu paylaşmayı unutmayın.
How will I call?